Gel. Gel çoban. Işığa doğru gel. Senin defterin artık kapandı. Dünyayla işin kalmadı çoban spor. Gel. Bana doğru gel. Topla gel çoban sporum. Hüsnüm benim gel.
Ne oluyor lan?
Benim lan benim tamam.
Anladık herhalde senin olduğunu. Oğlum ne duruyorsun böyle zebani gibi başımda ya?
Bak üzüleceğim ama bak yapma böyle.
Of lan soğuk lan burası.
Soğuk mu?
Evet üşüyorum.
Dur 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 dur.
Ne yapıyorsun lan?
Al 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 al. Örtüyüm üstüne bak var ya bu var ya. Ah. Ah. Pardon pardon.
Ne oldu lan bana?
Ya hiç mi hatırlamıyorsun bir şey? En baştan anlatayım mı?
Hayır. Doktor yok mu? Doktor! Doktor! doktor!
Bağırma, bağırma tamam ya. Tamam bağırma tamam ya.
Doktor yok mu?
Lan bağırma tamam. Baygındın getirdik seni buraya ameliyat ameliyat işte. İyisin şimdi. Şş, bana bak bakayım bana bak bakayım.
Ne?
Oo. Vallahi iyisin vallahi. Taş gibisin.
Yapma oğlum lan şunu ya.
Sen var ya sen. Sevildiğini bilmiyorsun sen ya. Rahat dur ben haber vereyim millete.
Lan duruyorum zaten. Ne dur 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 dur. Nereye gideceğim bu halde? Usta ne gerek vardı zahmet etmişsin ya.
Ya olur mu öyle şey? Haydarpaşa ne haber?
İyiyim.
Oğlum seni her gördüğümde daha da mı büyüyorsun sen ya? Bu ne yakışıklılık. Kay şöyle kay bakayım.
Öyledir ablası öyledir. Bak saçlar. Aslanım benim. Nasıl saçlar?
Olay olay.
Ne haber
İyi. Sen nasılsın Ezgi abla?
İyiyim.
Ne haber?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim sağ ol.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun siz de geçin şöyle ayakta kaldınız.
Herkes çay içiyor değil mi? Çay. Rıza Bey. Heh.
Ne olursa önemli değil.
Siz çay.
Sağ ol.
Tamam.
Feridun abla ver.
Tamam ablacığım sağ ol.
Hemen demliyorum.
Ben de yardım edeyim size.
Yok kızım ben hallederim. Mutfak bu kadar zaten ikimiz birden sığmayız.
Otur sen dur. Geçeyim şöyle.
Abla bu çocukta da İspanyol tipi var. Çok fena değil mi?
Şöyle kendine gel. Şimdi ne yapıyorsun? Otur.
Devriyedekilerin de selamı var Hüsnü. Onlar da birazdan uğrayacaklar.
Konuştuk zaten, sağ olsunlar baba.
Çoban. Şşt, ne haber? <laughs> İyi gördüm seni.
İyiyim. Ya buna niye devreye yazmadınız baba ya? Ben gördüm bunu. Bunu hep görüyorum. Bu gelmeseydi.
Ama bak bak çok kırılıyorum bak.
Abi yapma, kırılır biliyorsun, çok alıngan.
Bilmem mi bilmem mi.
Aç ağzını aç aç. aç ağzını.
Tamam, tamam.
C vitamini oğlum, aç aç bakayım aç. Ha. Aç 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 aç. Aferin.